Soru 2 ile devam ediyoruz. Basınç, hareket, dokunma ve ses titreşimleri alabilen reseptörlere mekanoreseptörler denir. Buna göre mekanoreseptörler organların hangilerinde bulunur? Gözümüzde mekanoreseptörler bulunur. Görme olayında fotoreseptörler görev yaparlar. Fakat gözümüze toz gibi yabancı cisimler kaçtığında batma şeklinde bunu hissederiz. Ve korneada bulunan serbest sinir uçlarındaki mekanoreseptörler bu batma hissini hissetmemize yardımcı olur. Birinci öncülümüzde mekanoreseptörlerimiz bulunabilir. Derimiz vücudumuzda en geniş alana yayılmış reseptör çeşidi bulunduran organımızdır ve mekanoreseptörler yer alır. Dilimizde mekanoreseptörlerimiz vardır. Kulağımızda mekanoreseptörlerimiz bulunmaktadır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Soru 3 ile devam ediyoruz. Duyu organlarında uyarılar özelleşmiş hücreler olan reseptörlerle alınır. Aşağıda verilenlerden hangisi vücudun dışından gelen uyarıları algılayan bir reseptör olamaz? A şıkkı mekanoreseptör. Mekanoreseptörler vücudun dışından gelen uyarıları, mekanik uyarıları algılayan reseptör çeşididir. A şıkkımız doğrudur. B şıkkı ozmoreseptör. Ozmoreseptör vücudun içinden gelen vücudun su, tuz ve iyon dengesini ayarlayıp homeostasinin çalışmasına görev alan reseptör çeşididir ve vücudun dışından gelen bir reseptör değildir. Doğru şıkkımız B şıkkı. C şıkkı kemoreseptörler. Kemoreseptörler vücudun dışından gelen kimyasal uyarıları algılayan reseptör çeşididir. C şıkkımız doğrudur. D şıkkı elektromanyetik reseptör. Elektromanyetik reseptörler vücudun dışından gelen manyetizma, elektrik ve ışık gibi olayları saptayan reseptör çeşidimizdir. E şıkkı termoreseptör. Termoreseptör vücudun dışından gelen sıcak, soğuk gibi ısı değişimlerini algılayan reseptör çeşididir. Doğru şıkkımız B şıkkıdır. Evet, soru 4 ile devam ediyoruz. Duyu reseptörleri ve duyu nöronları insanın dış çevre ile bağlantısını sağlar. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi duyu organlarında bulunan reseptörler için ortaktır? Şimdi bizlerde bulunan reseptör çeşitlerini tekrar bir hatırlayalım. Fotoreseptörler, kemoreseptörler ve mekanoreseptörlerdi. Bunlar için ortak olanı arıyoruz. A şıkkı oluşturulan impulslar talamustan geçerek beyin kabuğuna iletilir.
Bütün reseptör çeşitlerimiz talamustan geçmiyor. Örneğin burnumuzda bulunan kemoreseptörler talamusa uğramadan doğrudan beyin kabuğuna iletilmeyi sağlamış oluyor. O yüzden A şıkkımız ortak değildir. B şıkkı sinir hücrelerinde impuls yani uyartı başlatır. Bizde bulunan fotoreseptörlerimiz, kemoreseptörlerimiz ve mekanoreseptörlerimiz sinir hücrelerinden impuls uyartı oluşmasını başlatmış oluyorlar. Bütün hepsi için ortaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. C şıkkı uyarıcı moleküllerin sıvı içinde çözünmesi gerekir. Sıvı içinde çözünmek burnumuzda bulunan mekanoreseptörlerimiz için ve ağzımızda bulunan kemoreseptörlerimiz için ortaktır. Bu yüzden diğer reseptörlerimiz için ortak olmadığı için almıyoruz. D şıkkı beyin yarım kürelerinin aynı bölgede değerlendirilmesi değil. Fotoreseptörlerimiz, kemoreseptörlerimiz, mekanoreseptörlerimiz beyin yarım kürelerinin farklı bölgelerinde değerlendirilir. E şıkkı bir süre sonra aynı uyarıyı algılayamama ise sadece burnumuzda bulunan kemoreseptörlerimize özgüdür. Bu yüzden E şıkkını da eliyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, 5. soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki görselde verilmiş olan kortikal homunculus, insan beyninin motor işlemeye ayrılmış alanlarının ve oranlarının nörolojik bir haritasına dayanan insan vücudunun çarpık bir temsilidir. Küçük adam anlamında homunculus olarak bilinen bu haritada eller ve yüz gibi ince kontrol edilmesi gereken bölgeler en büyük alanları kaplar. Nörolojik veriler insan beyin kabuğunun motorik merkezinde elleri, ayakları, yüzü, dudakları ve dili içeren bilgileri vücudun diğer bölümlerine ilişkin bilgilerden çok daha fazla gönderdiğini, algıladığını ve işlediğini göstermektedir. Buna göre bu alanların büyüklüğünün birbirinden farklı olmasının sebebi aşağıda verilenlerden hangisiyle ilişkilendirilir? A şıkkı uyarıcının kimyasal veya fiziksel niteliğine sahip olması. Verilen metinde uyarıların kimyasal ya da fiziksel niteliğine sahip olmasıyla alakalı bir ifade yer almamaktadır. B şıkkı bu merkeze uyartı gönderen reseptörlerin uyarılma biçimi. Bu B şıkkı hakkında da metinde reseptörlerin uyarılma biçimi hakkında bir bilgi verilmemektedir.
C şıkkı bu merkeze uyartı gönderen reseptörlerin yoğunluğu ve sayısı. Evet, buradan yola çıkarak bu alanların büyüklüğünün ve birbirinden farklı olmasının sebebine ulaşmaktayız. Şu şekilde nörolojik veriler insan beyin kabuğunun motorik merkezinde elleri, ayakları, yüzü, dudakları ve dili içeren bilgileri vücudun diğer bölümlerine ilişkin bilgilerden çok daha fazla gönderdiğini, algıladığını ve işlediğini göstermektedir ifadesinden ulaşmaktayız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. D şıkkı uyarılan duyu organının vücuda olan oranı. Metinden bu ifadeye tekrar ulaşamamaktayız. E şıkkı bu merkeze gönderilen uyartıların iletim hızlarının farklı olması. Yine metinde bu alanların büyüklüğünün birbirinden farklı olmasının sebebi olarak bu ifadeye ulaşamamaktayız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Reseptörler ışık ve ses gibi farklı uyaranlarla uyarılabilir. Bu uyaranlarla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Işık için fotoreseptörlerimizi, ses için de mekanoreseptörlerimizi düşünelim. Birinci öncül, oluşan uyartıların iletim şekilleri aynıdır. Fotoreseptörlerimiz de mekanoreseptörlerimiz de talamusa uğrayarak merkezi sinir sistemimizde yer alan beyin kabuğumuza iletilir. Bu yüzden iletim şekilleri aynıdır ifadesi doğrudur. İkinci öncül, merkezi sinir sistemde aynı merkezde değerlendirilir. Merkezi sinir sisteminde fotoreseptörler bir bölgede, mekanoreseptörler ise başka bölgede değerlendirilir. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Anestezi etkisinde algılanamaz. Anestezi etkisi dediğimiz etki, duyu nöronlarımızın zarar görmesiyle oluşan bir etkidir. Bu ifademiz ise doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorumuz ile devam ediyoruz. Gözün görmeye yardımcı kısımlarının görevleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, gözdeki ter bezinde bulunan lizozim enzimi mikropları parçalar. Gözümüzde ter bezlerimiz değil, gözyaşı bezlerimiz bulunmaktadır ve gözyaşı bezlerimizde bulunan lizozim enzimleri mikropları parçalar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklarımıza da devam edelim. B şıkkı, gözyaşı bezleri gözü nemlendirir. Doğru. C şıkkı, göz kapağı gözü mekanik etkilerden korur. Doğru bir ifadedir. D şıkkı, kirpikler ve kaşlar göze gelecek yabancı maddeleri engeller. Doğrudur. E şıkkı, göz kasları kasılıp gevşeyerek koordinasyonu yani uzağa ve yakına bakma koordinasyonunu sağlar. Doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
8. sorumuz ile devam ediyoruz. Duyu organlarında bulunan reseptörler çeşitli uyaranlar ile uyarılır. Bu uyartıları algılayan reseptörler sinir hücreleri ile impulsları talamusa gönderir. Talamus ise gelen uyarıları sınıflandırarak bu impulsları beyin kabuğundaki ilgili merkezlere yönlendirir. Bu merkezlerde duyular anlam kazanır. Buna göre yukarıda verilen açıklamaya uymayan duyu organımız aşağıdakilerden hangisidir? Dilimizde termoreseptörlerimiz bulunur ve termoreseptörler talamusa uğrayarak ilgili merkeze yönlendirilir. Kulağımızda mekanoreseptörlerimiz bulunur. Talamusa uğrayarak beyin kabuğundaki ilgili merkeze yönlendirilir. Gözümüzde fotoreseptörlerimiz bulunur ve talamusa uğrayarak beyin kabuğundaki ilgili merkeze yönlendirilir. Burnumuzda kemoreseptörlerimiz bulunur ama kemoreseptörlerimiz talamusa uğramaz, doğrudan beynin ilgili merkezine yönlendirilir. Bize soruda sormak istediği talamusa uğrayıp uğramadığıdır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak. Derimizde de mekanoreseptörlerimiz bulunur, talamusa uğrar ve beyin kabuğundaki ilgili merkeze yönlendirilir. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. sorumuz ile devam ediyoruz. Kemoreseptör görevi yapan sinir uzantıları aşağıda verilen duyu organlarının hangilerinin yapısında bulunur? A şıkkı göz ve kulak. Gözde fotoreseptörlerimiz, kulakta mekanoreseptörlerimiz yer alır. B şıkkı kulak mekanoreseptördür, burun kemoreseptördür. C şıkkı dil kemoreseptördür, göz fotoreseptördür. D şıkkı deri mekanoreseptör, kulak mekanoreseptör. E şıkkı burun kemoreseptör, dil kemoreseptördür. Soruda da bize kemoreseptörü sorduğu için doğru cevabımız E şıkkıdır. Testimizin son sorusu olan 10. sorumuz ile devam ediyoruz. Reseptörler şiddeti değişmeyen uyarılara maruz kaldıklarında bu uyarana karşı yanıt veremez hale gelir. Bu duruma reseptör adaptasyonu denir. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi reseptör adaptasyonu örneği değildir? A şıkkı sıcak yaz gününde denize girildiğinde denizin soğukluğunu bir süre sonra algılamama. Derimizde bulunan termoreseptörlerimiz görev alır ve bunlar reseptör adaptasyon örneğidir. B şıkkı boya yaparken bir süre sonra boya kokusunu hissedememe. Burnumuzda bulunan kemoreseptörlerimiz görev alır.
B şıkkımız reseptör adaptasyonunun örneğidir. C şıkkı öğretmenin sınıfta konuşan öğrenciye bir süre sonra tepki vermemesi. Yani burada öğretmenin işitmeye karşı tepki vermemesinin cevabını alıyoruz. Bir reseptör adaptasyonu örneği değildir. D şıkkı duvar saatinin sesine dikkat edilmediği takdirde duymama. Yine kulağımızda bulunan mekanoreseptörlerimiz görev alır ve reseptör adaptasyonu örneğidir. E şıkkı ağıza takılan protez dişi bir süre sonra hissetmeme, ağrı reseptörümüz görev alır, reseptör adaptasyonu örneğidir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.